Herkese merhaba. Şimdi PgSharp'ın standart sürümünü değerlendirmiştik. Özelliklerini anlatmıştım. Şimdi de bir deneme sürümü almıştım. Bunu değerlendirelim ve standart sürümle arasındaki farkı karşılaştıralım. Bunda neler var, neler yok. Bunun üzerine konuşalım. Bir de bu arada Nox Player üzerinden oynuyorum. Nox Player üzerinden PgSharp indirerek deneme sürümü alarak oynayabilirsiniz. Bu olayı daha önceki videolarımda anlatmıştım. Açıklama kısmında da bu videonun linkini bırakırım. Video sonunda da linkini görebilirsiniz. Şimdi Nox Player'da e, bazen atmalar oluyor. Oyuna giriyoruz, oynuyoruz, atıyor. Bu bilgisayarın özelliklerine bağlı, gücüne bağlı olarak oyundan atabiliyor. Sıkıntı yapmayın, tekrar girin. Bazen de atmıyor böyle. Eğer video içerisinde atma sorunuyla karşılaşırsak şimdiden affedin, ne diyeyim yani, atıyor bazen. Şimdi PgSharp sol tarafta gördüğümüz yıldız, daha önce de bahsetmiştik standart sürümde. Bunda da bastığımızda aynı, hiçbir fark görünmüyor. Özelliklere şöyle hızlıca bakalım yeniden. Deneme sürümündeyiz. Tekrar hatırlatayım. Otomatik yürütmeyi açmıştım. Map'a girdiğimde aynı şekilde buradan istediğim yere e, teleport olabiliyorum. Yürüme olabiliyorum. Favori ekleyebiliyorum. Aratma yapabiliyorum. Vesaire. Aynı özellikler, harita özellikleri burada da geçerli. Yürüme hızı aynı şekilde iki buçuk, on sekiz nokta altı, otuz, altmış, sıfır ve yürüme olarak dokuz nokta üç ayarlanmış. Yine dediğim gibi ben dokuz nokta üç kullanmıyorum. Bu hızlı geliyor. Bunu nereden değiştiriyorum? Ayarlardan. Buna daha sonra gelelim, sırayla inelim. Otomatik yürüme, auto walk özelliği. Bu da aynı. Standart sürümde hiçbir farkı yok. Durdurabiliriz. Mavi aktif hale geliyor. Tıkladığımızda çevremizdeki Pokestop sayısı en fazla doksan altı görebiliyormuş. doksan altı girebiliriz veya hiçbir şey girmeden start dersek elli tane belirler. Veya yakın çevrede gezmek istiyorsak işte on, yirmi vesaire diyebiliriz. yirmi diyelim. Startla başlayalım. Bakın yirmi Pokestop belirledi. Bu alanda gezecek.
Daha sonra ne var? Feats. Evet, burada ben ekledim. Birkaç tane istediğim Pokemon vardı. Onları ekledim. Şöyle aratalım. Şu an yokmuş. yüz I V zaten bu otomatik geliyor. Dediğim gibi bakın beş tane. altıncı yok. Deneme sürümünde altta da uyarı var. Deneme sürümünde diyor. Bu limitlidir, sınırlıdır diyor. beş tane geliyor yüz I V. Üçlü olarak da şeyi ekledim. Bu mespitleri. Bunlar arada bir çıkıyor. Bunlardan yakalamak için. Nerede bunlar? Şuradalar mı? Evet. Bunları ekledim. Arada bir de bunlara bakıyorum. Yani aynı şekilde buradan ekleyebiliriz ama tabii beş, en fazla beş tane Pokemon görebiliyoruz. Deneme sürümünün ayrıntısı bu. yüz I V level işte otuz olsun. Bütün Pokemon'lar olsun. Bakalım bütün Pokemon'lar, kaydedelim. Aratalım. Gördüğünüz Squirtle, Psyduck, Psyduck, Magikarp, Rattata. Bu kadar. Yine üzerine tıklayarak teleport yapabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Tek farkı standart sürümde tek farkı beş tane görebilmemiz. Bakalım Squirtle'ımız da gelsin. Oyundan attığında bazen çok sık atıyor. Atıyor, giriyorum, daha oyuna girmeden tekrar atıyor. Bir daha atıyor, bir daha atıyor vesaire. Ama sonunda girdiğimde böyle uzun süre oynayabiliyorum. Usanmadan devam ederseniz, giriş sağlarsanız, internet hızına bağlı olarak, e, gelmesi de zaman alacak. Squirtle gördüğümüz gibi yüz I V, otuz dört level, özellikleri de bu şekilde. E, daha sonra Feats böyle, yani silebiliriz. Standart sürümde de anlattım. Sileriz, düzenleriz vesaire. Yeniden ekleriz. Şimdi ben Sotman'ım. O yüzden burada Pokemon yakalayamayacağım. Favoriler yine aynı, e, favori. Şu an buradayım. Ben iki tane favori eklemiştim burada. Yine çok kullanılanlar olarak yan tarafta linkler var. Tokyo, Central Park, New York. Buraya da direkt tıklayarak teleport diyebilirsiniz. Favorilere gelip eklediğimizde şu an üzerinde bulunduğumuz yeri ekliyor. Şöyle üç metrelik farkla ekleyebilirsiniz. Silebilirsiniz. Veya Haritalarda da bir yere tıklayıp üzerindeki yıldıza basarsanız altta da zaten konum belli. Gerçi bu arada Eskişehir'de bir yer geldi harita. Tıklayarak buna basarak isim vererek favori oluşturabilirsiniz. Favorilere tekrar baktığınızda bunu göreceksiniz. Ardından favoriler bu şekilde. Teleport olayı. Teleport da aynı standart sürümle hiçbir farkı yok. Yazıyoruz. Bir nokta. Okey gidiyor. Yani Discord'dan vesaire ve bir yerden aldığınız konumu direkt rakamsal konumu buraya yapıştırabilirsiniz. Yani aynı telefonda aldıysanız kopyala konumu buraya gel yapıştır. Yapıştırdığınızda buraya gelecek. Okey derseniz. Hatta tele, telefonda şöyle oluyor. Konumu kopyalıyorsun. Adam mesaj attı, bu konuma gel. Burada raid var. Ya orada dedi şey yapacağız. Trade yapacağız. Verdi Ankara'da, İstanbul'da bir konum. Oradan yazışmadan kopyalıyorsun konumu. Buraya geldiğinde otomatik yapıştırıyor. Yani kopyalama konum şey olduğundan buraya otomatik yapıştırıyor. Sadece okey diyerek oraya gidebiliyorsun. Standartta da deneme sürümde de bu şekilde. Ayarlar bölümü denemeden biraz karışık. Tabii ben şöyle şeye gideyim öncelikle. Softban olmadığım yere gideyim. Burada çünkü bir iki bir şey göstereceğiz. Ayarlara girdim. Yine yukarıda hız. Yani dokuz nokta üç bana fazla geliyor. iki nokta beş diyorum ben buna. Yazdığınızda zaten otomatik ayarlıyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Done dediğinizde çıktığınızda iki buçuk olarak kaydediyor. Otomatik yürütme vereyim. doksan bir ile geniş bir alanda yürümeye başlasın. Tekrar ayarlara gireyim. Burada spoofing. Bunu kaldırdığımda Nox Player'dayım şu an. Cep telefonunda olmadığım için Nox Player'da şu an Wi-Fi kullanıyorum. Bu Wi-Fi'nin konumu nereyse oraya gelecek. Açmayacağım bunu şu an. Aynı standart sürümde de göstermiştim. Bu şekilde oluyor. Hide P G S, P G Sharp, yani gizleme. Bunu açarsam P G Sharp'ı gizlemiş oluyorum. Ama gizlemeyin çünkü üç parmakla kaydırma işlemini Nox Player'da yapamayacağınız için bunu yapmayın. Yaparsanız geri açamazsınız ayarları. Bu kapalı kalsın. Gelelim standart sürüm ve deneme sürümü arasındaki farklardan diğerlerine. Birinci farkımız bu yüz I V arama ayarlarında beş Pokemon görünmesiydi.
Diğer farklılıklarımız da bunlar. E, hızlı yakalama olayı yok. Açamıyoruz. Sadece standart e, sürümlerde diyor. Yakaladıktan sonra Pokemon ekranına girdiğimizdeki I V bilgisi bu. Preview Cage. Bunu açamıyoruz, göremiyoruz. Pardon. Bu yakalama ön izlemesi. Az önce bahsettiğim şeyde Inventory I V. Bu I V Pokemon yakalandıktan sonra Pokemon ekranında özelliklerine baktığımızda I V'si görünmesi. Bu e, açamıyoruz. Bu ön izleme. Attık, yakalanacak mı, kaçacak mı, flat, coach veya e, çıkacak mı, escape case olacak mı? Bunun ön izlemesi, e, bunu da açamıyoruz. Bu üçünü kullanamıyoruz. Ama yakalama ekranında Encounter I V, bunu görebiliyoruz. Şöyle ki aynı Squirtle'da göstermiştim. Girdiğimde bu. Hızlı yakalama yapamıyorum. Attığım zaman e, bekleyeceğim. Quick Catch yapamıyor deneme sürümünde. Beklemem gerekiyor. Bekliyorum. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Bekleyebiliriz. Aldık. İşte buradaki I V'yi göster gösteremiyoruz. Şu Inventory I V açamadığımız için bu görünmüyor. Daha sonra ayarlarda harita. Bunu da işte kapatırsak haritaya girdiğimizde kapalı oluyor. Tekrar buradan açabiliriz. Bu gereksiz özellik yani, olsa da olur olmasa da olur. Evet, gelelim yakalama özelliklerine. Nice, Great, Excellent, Curveball. Bunların hepsini kullanabiliyoruz. Ben genellikle hepsini açık kullanıyorum. Sırayla hep excellent atabiliriz. Hep excellent. Attığımız her top excellent girer ve dönerek girme. Yani böyle sallayarak fırlatmış gibi oluyor. Düz atarsınız, o yakalama olasılığını yükseltiyor. Hepsini excellent atabiliriz ama işte adamlar Niantic açar bakar ya bu arkadaş önceden hep nice atmış veya nice de atamamış. Halka dışından yakalamış hep. Ama son yüz iki yüz Pokemon'u excellent. Bu nasıl iş deyip ayıkabilir. O yüzden ne yapacağız? Hepsini açık kullanıyorum ben. Yine export ve import, bu ayarlarımızı export edebiliriz. Export diyerek kaydedebiliriz veya kayıtlı daha önce kaydettiğimizi bir bu ayarları importla alabiliriz. Deaktive aynı bahsettiğim gibi standart sürümde bastığımızda bu kullanmış olduğumuz deneme sürümü key'ini deaktive ediyor, yani siliyor. Yeni bir key aldığımızda deaktive edip aktive ettikten sonra o key'i yazarak yeni deneme sürümü kullanabiliyoruz. Deneme sürümü bir haftalık. Bir hafta dolduğunda deneme sürümünü kullanamıyoruz. Ben bunu pazartesi günü almıştım.
Ee, yani beş gün önce falan aldım. Bitecek yakında. iki gün sonra bitecek. Yeni almam gerekecek. Yani deneme sürümü ve standart sürüm arasındaki farklar bunlar. Aynı özellikleri kullanabiliyoruz. Şu yakalama özellikleri zaten benim için yeterli. Videomda sizin için bir tane key aldım. Bugün daha yeni. Eğer bugün ilk izleyen arkadaşımız bu key'i denerse PgSharp'ta başarılı olacaktır. Kullanacaktır. Diğer bir ikinci, üçüncü kişi deneme sürümünü key'ini girmeye çalıştığında bu key kullanılıyor uyarısıyla karşılaşacaktır. İlk kim key'i kullanırsa PgSharp key'i onundur. Daha bugün aldım. Videoyu da bugün yayınlamaya çalışacağım. Bu arada yumurtam da çatladı yürürken. Bakalım on kilometrelik yumurtadan ne çıkacak? Litwick. Bir Litwick'imiz oldu. Evet. Deneme sürümü de bu şekilde. Deneme sürümü bir haftalık oluyor. Her hafta yenisini almak zorundasınız. Siteden almak zor oluyor. Yoğunluk oluyor ve bazen kapatıyorlar. Yeterli sayıya ulaştığında kapatıyorlar. Daha sonra tekrar açıyorlar. Kovalamanız gerekecek. Biraz zorlaşıyor bazen ama sabah erken saatlerde ben başarılı olabiliyorum. iki veya üçüncü denemede alabiliyorum. Sabah erken saatlerde deneyebilirsiniz. Farklı saatlerde deneyin. Siz de deneme sürümüne sahip olabilirsiniz. Standart sürümde e, paralı beş dolar diyor ama ödeme yöntemi şu an PayPal sadece. Bitcoin vardı. Ama Bitcoin kalkmış. Arada bir böyle oluyor. Kalkıyor sonra yeniden kuruyorlar. Birkaç tane ödeme sistemi daha var. Ama çoğu Çin, Brezilya vesaire ülkelerde geçerli ödeme, ödeme sistemleri. Türkiye'de geçerli ödeme sistemi sadece Bitcoin kullanabiliyorduk. O da şu an yok. Yeniden geldiğinde alabilirsiniz. Standart sürüm nasıl oluyor? Bir aylık alabiliyorsunuz beş dolar. üç aylık alabiliyorsunuz on beş dolar. Ben e, bir önceki standart sürümlü videomda üç aylık almıştım. Yani o da bitmek üzere. Yeniden alacağım. Bitcoin'in açılmasını için dua edeceğim. Yeni ödeme sistemi gelebilir. Geldiğinde de sizinle paylaşırım. Bitcoin'den nasıl alınıyor? İşte çeşitli Bitcoin sağlayan firmalar oluyor. Onlardan üyelik açmanız gerekiyor. Daha sonra onların hesaplarına para havalesi ederek o hesaplarınızda T L olarak oraya yatırmış oluyorsunuz. Daha sonra o T L ile de Bitcoin alıyorsunuz. Bitcoin'in biraz hani I B A N gibi onun da şey var böyle hash diyeyim, uzun bir parametresi var. Onu yapıştırarak bir şekilde biraz zorlanabilirsiniz. Bunun için videolar var. Bende yok ama YouTube'da bulabilirsiniz. Evet, çekim esnasında tabii ki bir atma olayı bekliyordum. Oyundan attı. Yeniden giriyoruz. Nox Player'ın da şeyi bu. Ne diyeyim, cilvesi bu. Ama güzel. Bilgisayardan oynayabiliyorsun. Daha ne olsun. Normal A P K indirdiğinizde olmuyor. Yani o bir hata veriyor işte. Cihaz doğru değil falan, çok da fazla denememek lazım. Ban yiyebilirsiniz. Ama PgSharp'la bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Açtık, tabi yürümesi duruyor. Yeniden basmamız gerekecek. Yeniden basıyoruz, yürüyor. Bir iki tane de top sallayayım Pokemon'lara. Deneme sürümü bu şekilde. Videonun içerisine görüntü olarak kodu yazacağım. Bir deneme sürümü kodu. Kullanan arkadaşa da hayırlı olsun. Bir hafta tadını çıkartsın. Bu kodu istediği cihazda Nox Player'a da kurabilir. Orada kullanabilir. Cep telefonunda da PgSharp indirip orada oynayabilir. Ben şu an Nox Player'da oynuyorum. Bir tane Nox, kendimin standart sürümü vardı. Nox Player için arada bir oynamak için de deneme sürümü alıyorum. Kovalıyorum yani haftada bir. Benim verdiğim deneme sürümü bittikten sonra yeni bir deneme sürümü ben e, almaya çalışacağım. Kendim için alacağım tabii ki, onu size veremem de. Bir tane daha ekstra alırsam onu yine e, kanalımda paylaşırım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa Pokemon'la ilgili, işte PgSharp'la ilgili, Pokemon'u hani şu özellikleri herkes biliyor diye, işte itemleri vesaire herkes biliyor diye çok bu konulara girmiyorum, anlatmıyorum. Hangi, bu itemler ne işe yarar vesaire. Bununla ilgili bir sorunuz olursa da bildiğim kadarıyla anlat-, anlatmaya çalışırım. Şu Fast D M, Charge D M ne işe yarar, Elite Charge D M, Raid Pass'lar, Premium Battle Pass'lar ne işe yarar? Herhangi bir şey olur. Pokemon'a ikinci saldırı açmak, hani çok uzman değilim. Hangi Pokemon'a hangi ikinci saldırıyı açalım, hangi Pokemon'u güçlendirelim tarzı bunları çok bilmiyorum. Ben, e, bununla da pek ilgilenmiyorum. yüz I V kovalıyorum. yüz I V Pokemon, e, yakalamaya çalışıyorum. Ve onları fulllemeye çalışıyorum. Benim oyun amacım bu. Ama P V P yapan arkadaşlarımız Hesap yapıyorlar. İşte tam bin beş yüze geliyor Pokemon, tam iki bin beş yüze geliyor vesaire. Hangi saldırıları daha iyi, hangi Pokemon'a hangi saldırı verilir, bunları daha iyi biliyorlar. Ben bunlara çok e, hakim değilim ama oyun içi e, sorularınız olursa işte arkadaş ekleme, arkadaş gönderme, aklınıza gelebilecek her şey. Bunları bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışırım. Bilmediğim bir şey olursa da araştırıp size geri dönerim. Bununla ilgili e, yardımcı olmaya çalışırım. Herkese teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yenilikler geldikçe sizinle paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.